Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AYKURİ. Bugün CSGO Case'de tekrardan güzel bir kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce depozit kısmında referans kodu bölümüne gelerek küçük harflerle eğer AYKURİ kodunu girerseniz 1 dolar bonus bakiye artı %10 yükleme bonusu alabilirsiniz. 10 dolar yükle 1 dolar, 100 dolar yükle 10 dolar ekstra bakiye ile gelip size istediğiniz kasaları açabilirsiniz. Sistem bize sunmuş olduğu iki tane ücretsiz kasa var. Gelip bu ücretsiz kasalarda da şansınızı deneyebilirsiniz. Bu ücretsiz kasalardan şansınızı denemenizi öneriyorum. Bizden de çıkaranlar oldu. AWP Asiimov çıkaran oldu. Emerald çıkaran oldu. Şu CZ'nin Emerald'ı var sanırım şurada. Aynen. Aynen. Bundan çıkaran oldu. Yani gelip şansınızı deneyebilirsiniz. Zaten bedavaya açtığınız kasalar, her gün şansınızı denemenizde bir zarar yok. Eğer bir şey çıkarsanız 2 dolar depozit atar çekersiniz. Şimdi kullanıcı kasalarına geliyorum. Bakalım büyük droplar almaya çalışacağım. Birazcık riskli oynayacağım. Kazanabiliriz, kaybedebiliriz. Riskli oynadığımız zaman bu site kullanıcı kasalarında şansları çok düşük olarak ayarlandığı için. Şimdi şöyle bir şey var. 0.01 binde 1'e falan denk geliyor herhalde. Şimdi 250 dolar verdim buna mesela. Buradan %49 şanslı her gelen Boreal Forest'ta bak mesela çok kötü oldu bu. Yüksek bir item almak istiyorum. Yüksek bir item istiyorum ama 250 dolar verdim. 190 dolar aldım. Bir tane daha açmak istiyorum. Bu Marble Fade gelmediği sürece bizi kurtarmaz. 254 dolar. Kurtardı. Bir tane daha açıyorum. Lor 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 lor. Yok. 210 dolar. İyi bir şey vurmamız lazım buradan. 4 tane vurduk. Kaç verdi? 342. Bak iyi topluyor gibi ya. Eğer full tabanca çıkarmazsak tek seferde güzel bir bıçak alıp çıkabiliriz buradan. 236 dolar. Yok. Durmayacak. Buradan zarar ettik. 140 dolar. Çok zarar ettik buradan. 100 dolar zararımız var. İyi bir şey vurmamız lazım artık. Şanslar da çok düşük ya. 342 dolar. Hayır, bir şekilde geri de veriyor. Vermedi. 49 dolar. Niye sesi gitti? Baga girdi. Şimdi.
Kötü geldi. Son bir tane daha açacağım. Çünkü böyle olduğu zaman işin sonunda zarar ediyorum. Ne kadar zorlarsam aynı. Şimdi buradan güzel bir şey niye alamadık? Şunların şanslarına bakıyorum da 184 dolar. Aynen öyle. Çok düşük. Bıçakların şansları çok düşük tutmuş. Ah, bir şey alırız diye girdim ama şimdi şuraya gelelim. Buradan. Geliyorum geliyorum, hızlı bir şekilde bakıyorum. Ne var? 30 dolara %100 win diyor. Aa, şöyle bu kasalar mantığını her seferinde anlatıyorum ama 30 dolar bakiyem var. Paranı alıp çıkmak istiyorsun. Ama bu bile riskli bir yöntem olabilir yani. Yani %35 şansla bütün paran gidiyor. Ben şu an AK'ye çıkarabilirim ve bütün param gidebilir. 30 doların hepsi gidebilir bak. AK'ye çıkardım. Tamam mı? 40 doları aldım. 30 doları 40 dolar yaptım. Paramı siteden çektim. Sonra bunu çektim çıktım. Yani bu da olabilir. Ama eğer şans eğer tutmazsa işte orada bütün parayı da kaybedebilirsiniz. Farmer Case 40 dolarlık bir kasa. Da bu nasıl Farmer Case? Yani 0.01 biraz şey yapıyoruz. Biraz deneyelim. En kötü paramızın büyük bir kısmını geri alıyoruz. Bak 270 dolar kaç vermiştik? 198. Yani bu tamamen zarar etmek üzerine olan bir kasa yani. Eğer bu bıçağı çıkarmak için binlerce dolar harcayacaksanız ki çıkmaya da bilir. Şöyle hızlı hızlı açıyorum. Sırf görmeniz için sizin. Yok yani. Şimdi burada XYA diye bir kasamız var. %90 şansla 49 dolar çıkıyor. Kasanın içindeki droplar çok güzel ama kasanın şansı çok düşük. %10 şansla biz bundan drop alabiliyoruz. Ben bugün yüksek drop almak için girdiğim için bundan deneyeceğim. 600 dolarda sadece bir tane %10 şansın bu şeyini çıkarabilirsek paramızı geri alabiliriz. Çok büyük zarar. 245 dolar, 600 dolar vermiştik. Buradan benim güzel bir drop almam lazım. Evet, bir tane karambit aldık. Şimdi burada 800 dolar. Kaç dolar almıştık? 250 dolar da 1100 bilmem kaç. Ya buradan çok güzel şeyler var içinde ama bilmiyorum, devam edesim hiç yok çünkü oradan zarar edecekmişim gibi hissettim. %5 şansla. Of, çok deli kar. Ama 768 dolara en azından bir tane tutturmam lazım. Tutar ya. Tutar, tutar ya. <laughs> Valla riskli oynamak bazen rahatsız ediyor. Ben buradan güzel bir şey alacağım.
Marble Fade aldık bir tane ama bu bizi kurtarmaz. Bu bizi kurtarmaz. Şu an kaç dolar var hesabımızda? 2444, 5444. Şu anda biraz zarardayız. Şurada birazcık upgrade'e gitmek istiyorum. Şimdi upgrade'e geldik. Buradan biraz yukarı yukarı atmak istiyorum. Biraz zarardayız şu anda. Büyük bir miktarda zarardayız. Şöyle tümleri küçük küçük yukarıya doğru atalım. Tamam. Ne attığımızın bir önemi yok. Geçirmemiz önemli burada. Güzel. Şimdi şurayı. Devam. Yaktık. Buraya atmamız lazım artık. Bana bir eldiven ver ya. Buradan bu eldiveni ver bana. Güzel. Şu ikisini de bir üste atacağım şimdi. Nasıl videoda risk alıyorsak o şekilde devam etmemiz lazım ki kurtarabilelim. Güzel geldi. 836 dolara çıkardık. Şu anda kaç dolar oldu buradaki bakiyemiz? 2875 dolar. Yani şu anda 6000 dolara yaklaştık. Buradan geri gelip kullanıcı kasalarından, o büyük kasalardan birazcık daha bakmak istiyorum. Ama ne açmam gerektiğini Dapik Order bakıyorum şuraya. %5 şanslı 1485 dolarlık Medusa çıkarabiliyoruz. %50 şansla 3.65 dolar. Şimdi bizim buradan en azından paramızı geri alabilmemiz için %20 şansımız var gibi bir olasılığımız var. 1485 dolara. AWP Medusa'ya. Yok. Bilmiyorum. 5x aç, Super Knife falan filan filan fıstık. Bakıyorum. 135 dolarlık bir kasa. Aa, çok da süper müper bir şey değil. Yani şansları çok düşük. Balan o %10 şans buna girilmez şu anda. %5 şansa %10 şans. Bakıyorum 4300 dolarlık Butterfly Fade. Burada bütün parayı hiç edebiliriz. Ya bütün parayı hiç etme şansımız var. %15 şansımız var. %15 değil hatta %5 şansımız var. Bilmiyorum. %9 şansla Gold Arabesque. Kaç tane bak. 10 tane değer bir tane tutturabilirsem parayı geri alıyorum. En kötü ama 10 tane bile açamıyorum şu anda. 5'te açabiliyor muyum? Burada bütün parayı harcayıp ama bilmiyorum şu anda.
%35 şansla parayı kaybediyoruz. Diğer türlü item alıyoruz. Şimdi bak. Bu bile benim gözüme daha şans geliyor. Ben bu kasadan katladım. Ben bu kasadan bakayım geri aldım. Katladığım da oldu. Ben bu kasadan açmak istiyorum. Tek seferde bunları açıyorum. %35 şans gelme. Gelme. Dalga geçiyorsun ya. Cidden dalga geçiyorsun ya. Dörtlü, üçlü. Konuşmayacağım. Konuştuğum zaman vermiyor bana. Ha! <laughs> Yemin ediyorum konuşmadığım zaman bakiyenin hepsini geri aldım. Ya böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey. Konuştuğum zaman vermiyor ya. Ben bir şey demiyorum. Sessiz olun. Kasa açarken sakın konuşmayın. Yok geldi gelmedi. Al. Bütün zararı nasıl topladım ama? Nasıl topladım ama? Mis gibi. Yemin ederim. Mis gibi. Vallahi billahi. Mis gibi. Şuraya bakar mısın? Şuradaki yükseltmelere bakar mısın ya? Ya abi verdin mi veriyorsun ya. Daha kasalarda bayağı battık ya. Orada açmayacaktık o kasaları ya. 2000 dolarlık kasa açtık. Parayı sıfırladık ya. Neyse artıya da geçebilirdik ama. Ya şuraya bakar mısın ya, mis gibi. Neyse arkadaşlar, videoluk bu kadar olsun. Götü topladık. Orada 2000 dolarlık kasada <laughs> batınca benim bütün ayarlar oynadı dedim. Hiç konuşmayacağım. Aç upgrade'e gidiyorum. Basıyorum 0'a 0. Yine kurtardım. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.